Herkes piramitler hakkında az çok bilgi sahibidir. Çoğunlukla Mısır piramitleri anlatılırken insanlara bu piramitlerin ne kadar mucizevi şeyler olduğundan bahsedilir. Piramitlerin yaklaşık M.Ö. 2500'lü yıllarda inşa edildikleri tahmin edilmektedir. Kulağa çok uzak bir tarih gibi gelse de adı geçen devirlerde Anadolu ve Mezopotamya topraklarında çoktan birçok devlet kurulmuştur. Yükseklikleri çeşitlilik göstermektedir. Örneğin Gize piramitlerinin içerisinde bulunan Firavun Khufu'nun yaklaşık 140 metredir. Her gelen firavun kendisinden önce yapılandan daha büyük ve daha ihtişamlı bir piramit inşa ettirmek istiyordu. Üst üste konulan, tanesi birkaç tonu bulan milyonlarca kireç taşı parçasından oluşan bu yapılar firavunlara mezar olarak yapılıyordu. Esasında piramitlere benzer bir mezar biçimi asırlar evvel Anadolu'da da mevcuttu. Friglerin ölülerini huzura kavuşturmak için yaptıkları tümülüsler piramitlerden hiç de farklı değil. Fakat piramitler gibi bir mimari ürüne sahip değiller. Sadece toprak altına yapılan bir mezar odasının üzeri taş ve toprak yığılarak piramit gibi bir tepe biçimine getiriliyordu. Khufu piramidi için kullanılan kaya blokların tanesi yaklaşık 2,5 ton ağırlığında. Fakat piramidin yeri şans eseri belirlenmemişti. Hemen yakınında bir kireç taşı kaynağı mevcuttu. İşçiler buradan dikdörtgen biçiminde yekpare olarak kestikleri taş blokları doğrudan kızağın üstüne yüklüyor ve piramidin yanına çekerek yerine yerleştiriyorlardı. Tabi olarak bu işlem sırasında birçok kazanın yaşandığını ve işçilerin zarar gördüklerini mezarlardan çıkan kemiklerdeki izlerden öğrenmekteyiz. Piramitler hakkında yıllarca birçok tahmin yürütüldü. Bunlar inşaatta 10.000 kadar insanın çalıştığını ortaya sürüyordu. Fakat bilim insanları ellerinde bir kanıt bulunmadığı için bu iddialar karşısında sessiz kaldılar. Arkeolojik bulguların aydınlatılmasıyla konuya daha doğru açıklamalar getirildi. Buna göre taşları yerinden çıkartmak için 1200 adam gerekli. Taşların her birini yaklaşık 20 kişi çekebiliyordu. Bu işi yapan insan sayısının da 700 olduğu tahmin edilmektedir. Yine bulunan kanıtlara göre bu insanlar köle değil, parayla çalışan işçilerdi. Bazıları ise devlete vergi ödemek yerine işçilik yapmayı kabul etmekteler.
Piramidin inşasında en önemli kısım yerin ve temelin belirlenmesi. Bu iş geometri ve matematikte uzmanlaşan Mısırlılar için hiç de zor değil. Temele ilk taşlar koyulduktan sonra ise piramit yükseldikçe inşaat da zorlaşmakta. Mısırlılar 2,5 tonluk taş blokları 140 metre yükseğe kaldıracak bir alet icat etmediler. Sadece aklın, bilimin ve zekanın sınırlarını kullanarak basit bir yöntem buldular. 2,5 tonluk taş blokları yerinden kaldırmak, mühendisler ve mimarlar buna mucizevi bir çözüm buldular. Eğer taş bloklar kaldırılamıyorsa onların bulundukları toprak yükseltilmeliydi. Böylece tümsekler yapmaya başladılar. Piramit yükseldikçe onu etrafını saran bir yol şeklinde topraktan yükseltilerle çevrelediler. Böylece kireç taşı blokları sadece meyilli yollardan çıkartılmakta zorlanmaktaydı. Çok sayıda insanın ortak çalışmasıyla bu işte hızlıca ilerlemekte. Bu şekilde sürüp giden inşaat yaklaşık 15 ila 20 sene sürmekte. Zaten firavunlar hayattayken kendi mezarlarının yapım emrini veriyorlar. Zirveye son taşlar konulduktan sonra artık inşaat için yapılan toprak yolun temizlenmesiyle piramitler son halini almakta. Bu toprak yolların temizlenmesi bile en az birkaç yıl sürmektedir. Netice itibariyle Mısırlılar piramitleri uzaylılar, devler veya diğer dünya dışı varlıklarla inşa etmediler. Bilhassa kullandıkları geometri, matematik ve fizik bilimleri sayesinde bu denli büyük yapıları ortaya çıkartmışlardır.